Bayındır Karahalilli köyünde, Bayındır ilçe merkezine arabayla beş dakika mesafede otuz iki bin yedi yüz elli metrekare tarla. Tarım arazisi. otuz iki bin yedi yüz elli metrekare. Bayındır Karahalilli tren istasyonuna yaklaşık iki yüz metre mesafede, demiryoluna bitişik süper tarım arazisi arkadaşlar. otuz iki bin yedi yüz elli metrekare, üstü çiçek seraları, yan tarafı çiçek seraları yine. Konum olarak şu şekilde. İzmir Bayındır otobanına yaklaşık yedi yüz metre mesafede. Bayındır ilçe merkezine beş dakika mesafede.